Duası 2. Okunuşu. Allahümme iyyâke na'budu ve leke nusalli ve nescudu ve iyyâke nesa ve nahfidü nercü rahmeteke ve nahşa azabeke inne azabeke bül küffari mülhik. Kunut duası 2 anlamı. Allah'ım, yalnız sana kulluk ederiz. Namazımızı senin için kılarız. Ancak sana secde ederiz. Yalnız sana koşar, sana yaklaşmaya çalışırız. Rahmetinin çoğalmasını ve devamını dileriz. Azabından korkar, şüphesiz senin azabın kafirlere ve inançsızlara ulaşır. Duası 1. Okunuşu. Allahümme inna nestainke ve nestağfirke ve nestettik ve nü'minu bike ve netûbü ileyk ve netevekkül aleyke ve nüsnü aleykel hayra küllehü neşkurike ve la nekfuruk ve nahlihu ve netrükü men yefcuruk. Kunut duası 1 anlamı. Allah'ım, senden yardım isteriz. Günahlarımızı bağışlamanı isteriz. Razı olduğun şeylere hidayet etmeni isteriz. Sana inanırız, sana tövbe ederiz, sana güveniriz. Verdiğin bütün nimetleri bilerek seni hayırlı överiz. Sana şükrederiz. Verdiğin nimetleri inkar etmez ve onları başkalarından bilmeyiz. Verdiğin nimetleri inkar edenlere ve sana karşı gelenlere bırakırız.
Allah'ım, yalnız sana kulluk ederiz. Namazımızı senin için kılarız. Ancak sana secde ederiz. Yalnız sana koşar, sana yaklaşmaya çalışırız. Rahmetin devamı ve çoğalmasını dileriz. Azabından korkarız. Şüphesiz senin azabın kafirlere ve inançsızlara ulaşır. Öğretmenim bu kadar. Yeah. 10. video olabilir bu. Çok denedim.
Allahümme iyyâke na'budu ve leke nusalli ve nescudu ve iyyâke nesa ve nafidü nercü rahmeteke ve naşa azabeke inne azabeke bül fikkari mülhink. Anlamını az sonraki videoda açacağım öğretmenim. Çünkü bu video kısa sürüyor. 35 saniyelik videolar herhalde.
Kunut duası 2. Allahümme iyyâke ne'budu ve leke ve nüsalli ve nescedü ve ileyke nes'a ve nahfidü nercü rahmeteke ve nahşa azabeke inne azabeke bil küffari mılhık. Anlamı. Allah'ım yalnız sana kulluk ederiz. Namazı senin için kılarız ancak sana secde ederiz. Senin rızan için çalışır, sana yakınlaştıracak işleri yapmaya gayret ederiz. Rahmetinin devamını ve çoğalmasını dileriz. Azabından korkarız. Biliriz ki senin azabın yalnız kafirlere ulaşır.
Allahu Ekber. Allahümme iyyake na'budu ve leke nusalli ve nescudu ve leke nes'a ve nehfid. Narcu rahmeteke ve neşa azabeke inne azabeke bil küffâre muhik. Allah'ım yalnız sana kulluk ederiz. Namazı yalnız senin için kılarız. Ancak sana secde ederiz. Yalnız senin rızan için çalışır ve sana yaklaştıracak şeyleri kazanmaya gayret ederiz. Rahmetini dileriz, azabından korkarız. Şüphesiz senin azabın tüm kafirlere ulaşır. Allahu Ekber. Allahümme inne nesta'inike ve nestağfiruke ve nestehdik ve nu'minu bike ve netûbü ileyk ve netevekkelu aleyk ve nüsne aleyke hayra küllüğü neşkuruk ve la nekfuruk ve nehlev ve netruku men yefcuruk. Allah'ım senden yardım isteriz, günahlarımızı bağışlamanı isteriz, senden bize hidayet etmeni isteriz. Sana inanırız, sana güveniriz. Bize verdiğin bütün nimetleri bilerek sana hayırlı överiz. Sana şükreder, asla nankörlük etmeyiz. Nimetleri inkar eden ve sana karşı geleni bırakırız.
Hocam merhaba. İlk önce kendisini okuyorum. Allahümme inna nestainuke nestağfiruke ve nestehdik ve numinu bike ve netûbü ileyk ve netevekkelu aleyke ve nüsne aleykel hayre kullahu neşkurüke ve nekfürük ve nahlâ ve netrûke men yefcürük. Anlamı: Allah'ım senden yardım isteriz, günahlarımızı bağışlamanı isteriz. Günahlarımızı bağışlamanı isteriz, senden hidayet isteriz, sana inanır, sana tövbe eder, sana güveniriz. Bize verdiğin bütün nimetleri bilerek seni hayır ile överiz, sana şükreder, asla nankörlük etmeyiz. Nimetlerini inkar eden ve sana karşı geleni bırakırız. Kunut duası 2'yi söylüyorum. Allahümme iyyâke na'budu ve leke ve nusalli ve nescudu ileyke nesa ve nahfidü nercü rahmeteke nahşa azebeke inne azebeke bil küffâre müllük. Anlamı: Allah'ım yalnız sana kulluk ederiz, namazı yalnız senin için kılarız, sana secde ederiz. Senin rızan için çalışır ve sana yaklaştırılacak şeyleri kazanmaya gayret ederiz. Rahmetini dileriz, senin azabından korkarız. Senin azabın yalnız kafirlere ulaşır. Allah'ım yalnız sana kulluk ederiz, namazı yalnız senin için kılarız, sana secde ederiz. Senin rızan için çalışır ve sana yaklaştırılacak şeyleri kazanmaya gayret ederiz. Rahmetini dileriz, senin azabından korkarız. Senin azabın yalnız kafirlere ulaşır.